Gel. Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım. Yaradana kurban olayım. Yaradana. Ya? Seni yaradan tatlı yaratmış. Bu sene beni maskara ettiler. Ayasofya'da bir kedi sevdim diye film aldılar.
Aa, o sen misin?
Evet.
Ay <laughs> merhaba, memnun oldum.
Kurban olayım seni yaradana, nereden geldin dedim, biliyor musun? Baktım tam merkezde cuma mübarek günüdü.
Evet.
Güzel bir kedi böyle sevdim. Burada arkadaşlar da yabancı turistler var, yerliler var. Ayasofya'nın şeyini çekiyorlardı, filmini, biliyor musun?
Evet, evet, evet.
He, yazılarını, kubbesini.
Evet.
Ben de kedi canım kaynadı, sevdim. Ne zaman film aldılarsa almışlar. Ahmet emmi, e, sen bu sene nerede dedim, bu kediyi nerede sevdin? Ayasofya'da.